Avrupa ve Türkiye'de Alevi temsili için yeni siyasi parti girişimi. Avrupa ve Türkiye'de faaliyet gösteren bazı Alevi kurumlarının yetkililerinin Alevi toplumunu doğrudan temsil edecek yeni bir siyasi parti kurma hazırlığında oldukları öne sürüldü. İddialara göre bu yetkililer son haftalarda birçok Alevi derneğini ve kanaat önderini ziyaret ederek Alevilerin yanı sıra farklı inanç ve etnik azınlıkları da kapsayacak geniş tabanlı bir siyasi oluşumun temellerini atmak için temaslarda bulunuyor. Partinin amacının uzun süredir siyasi arenada yeterince temsil edilmediği düşünülen Alevi halkının taleplerini inanç özgürlüğü, eşit yurttaşlık ve demokratik haklar çerçevesinde daha güçlü bir şekilde dile getirmek olduğu belirtiliyor. Görüşmelerin hem Türkiye'deki hem de Avrupa'daki Alevi kurumları arasında olumlu yankı bulduğu, birçok kurumun bu oluşuma destek verme konusunda sıcak yaklaştığı ifade ediliyor. Henüz resmi bir açıklama yapılmazken, önümüzdeki aylarda girişimin somut adımlar atabileceği ve yeni partinin kuruluş sürecine ilişkin detayların kamuoyu ile paylaşılabileceği konuşuluyor. Bu gelişmeyi yakından izlemeye devam edeceğiz.